Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra bahçemizin ilk defa videosunu çekebiliyorum. Sağlık sebeplerinden dolayı, e, bazı hastane olaylarından dolayı pek video atamadım. Çok fazla gelişmelerden de haberdar edemedim sizi. Ufak çaplı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz izleyenleriniz varsa. Küçük bir bahçemiz var. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tekirdağ Merkez Yağcı Köyü'nde. Şöyle hem etrafı da göstermek istiyorum. Son eğer videoyu izlediyseniz veya e, izleyecekseniz şöyle diyeyim. Burası gayet büyük bir şekilde ilerliyor, gelişiyor. Son videolarla burayı kıyaslamanızı gerçekten tavsiye ederim. Çünkü herkes toprak meraklısı. Artık yıl oldu iki bin yirmi beş. Kimse ev alayım, araba alayım yatırım olarak göremiyor. Görmüyor açıkçası, ben de görmüyorum hiçbir şekilde. Toprak değişmeyen en büyük yatırım aracıdır. Bunu sakın unutmayın. Emlakçı vesaire değilim. Hastane çalışanıyım. Şöyle bizim de küçük bir yüz yirmi beş metrekare bir arsamız vardı Tekirdağ merkezde. Bu sırada da martılar vesaire uçuyor. Burası hem leyleklerin sürekli geçtiği, uçtuğu bir bölge. Burası e, Avrupa'ya doğru giden, göç eden görüyorsunuzdur illaki. Yaz mevsimlerinde bazı kuşlar Avrupa'ya doğru uçar. Bu da onların geçtiği noktalardan biri. Çok detaylı bilgi olmasın. Neyse. Yerimiz yüz yirmi beş metre. Tekirdağ merkeze üç kilometre mesafede. Yerimiz arsa olarak geçiyor. Köyün son arsası buraya kadar. Burada, burada bir köy yolu var. Burası aslında bir köy yolu ama sağ olsun tarla sahibinin daha fazla e, yola girdiğini söylüyorlar. Bu konuda ben tapu görmedim, bilmiyorum, etmiyorum. İnsan da ekmiş burada bir şeyler. Bu zamanda çiftçilik yapmak da zor. Allah kolaylık versin hepsine. E, çok fazla güneş var. Bu tarafa doğru çok çekemiyorum ama şöyle kısaca çekeyim. Yerimizde çok fazla komşumuz oldu. Daha sonrasında el değiştirenler oldu. Örnek veriyorum, burayı tekrardan bir alsat yapan oldu. iki yüz metre bir yer içerisinde küçük bir tahta evi var. Çit çekip yeşil örtü çektiler. Orayı bildiğim kadarıyla bir milyon iki yüz elli liraya bir fiyata satmışlardı. Bugün Ağustos ayının, Ağustos'un ikisi veya üçü olması lazım bugün için. Ee, bu benim arabam. Her zaman gösterdiğim gibi. Bu benim koyduğum bayrağım. Ne olduğumuz belli olsun ki herkes bilsin. Daha sonrasında yerimiz bu tarzda. Depomuzu buraya koyduk. Daha sonrasında yerimizde bayağı bir değişiklikler yaptık. Karşı ufaktan bir oturma yeri gibi bir şey yaptık. Birkaç tane paleti üst üste koyduk. Düz bir tahta koyduk. Üzerinde ufak bir şişe var ama ben beşlik şişeleri yarıya kestim. Ee, bizden başka buraya gelen illa canlılar oluyor. En azından bir su içsinler diye. Şöyle birkaç tane daha bıraktım. Ne bileyim, burada yabani tavşan vesaire de gördüm. Çünkü biraz ilerisi sürekli böyle bir tarlalık. Bir on kilometre ilerimiz zaten Ganoslar diye geçiyor. Tekirdağ ya da Trakya bölgesinin işte tek tepelik olan doğru düzgün yeri orasıdır. Ee, bu şekilde.
En son <laughs> çektiğim videoya göre ekmiştim. Ufacık çıkmışlardı. Dört parmak boyutundaydılar ama Allah bereket versin. Şu an bayağı bir şey alıyoruz, yiyoruz, topluyoruz. Bayağı video çekip atamadım. Şöyle boyum uzun olunca neredeyse karpuzlarım bayağı bayağı uzadı. Çok fazla fidan vermeye başladı. Bir sekiz on tane karpuz yedim. Üzerine daha karpuz alıyorum. Allah bereket versin. Şöyle en son şuraya bir sopa soktum az önce de. Karpuz çıkmıştı. Tahtaya koydum. Belki tutar burada diye diklemesine. Şöyle salatalıklarım vesaire. Bir on beş yirmi kiloya yakın salatalık topladım. Yedim. Bol bol suyu seviyorlar biliyorsunuz. Su olduktan sonra bereket her yerde vardır. Her seferinde iki üç günde bir gelmeye çalışıyorum en kötü. Sulamaya çalışıyorum. Yemyeşil neredeyse adım atacak kadar yerim kalmadı. İzleyenler varsa şurada bir kiraz ağacı ekmiştim. Kiraz fidanı koymuştum. Maalesef kurudu. Biliyorsunuz her şey çiçek açmıyor. Her çiçek açan da meyve vermiyor. Meyve verdiğini sansan da bazen ağaç seni aldatabiliyor. O yüzden o ağaç bizle beraber artık değil. Üzücü olsa da bazen hayat böyle. Neyse, videoya devam edelim. Salatalıklarımız bu şekilde. Bol bol salatalık veriyor, bol bol çiçek açıyor. Şimdi topladım dört beş tane. Araca yerleştirdim. Bir üç dört tane karpuz topladım büyük. Kafam kadar vardır. Biraz baba kafalıyım. Daha sonrasında yani şurada üç tane fidan var ama gel gelelim çok uzuyorlar. Çok fazla verim veriyorlar. Şöyle göstereyim biraz daha. Şu üzerinde olanlar ne diye soran olursa, çok fazla çiftçilikle ilgilenmemiş arkadaşlar varsa karpuzların üstlerini genelde böyle örtüyorlar. Veyahut da suladığımız yerler, yani köklerin olduğu yere birazcık koyuyorlar ki gölge olsun, çok fazla kurumasın. Suladığımızda da çok fazla kuru kalmasın diye. Şöyle karpuzlarımız hep ufak ufak veriyor. Ee, suların üstünü kapatıyorum, gölge yapıyorum. Allah korusun güneş ışığından alev almasın vesaire diye. Çünkü pet şişede durunca su cam etkisi gibi yapıyor. Çok kolay bir şekilde ısınıyor ve alev almasını sağlıyor. Sizin de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şöyle ufak ufak gezeyim. Hem göstereyim. Bayağıdır göstermediğim şekilde. Ufak ufak karpuzlarım hep var. Ee, dipleri koydum bu şekilde. Hep örttüler diplerimiz. Şöyle bu tarafta köy biberlerim var. Biraz yamucuk yumucuk olmaya başladılar. Allah bereket versin. Yapıyorlar işte bir şeyler. Domateslerimiz biraz bol bir şekilde var. Şöyle göstereyim. Bunların götleri birazcık mor oluyor. Şey oluyor, bozuluyor gibi oluyor ama bu ilaç azlığından ve çok fazla sulamamaktan oluyor arkadaşlar. Hani dibi karar, kara görüyorsanız eğer domatesleri ya yere bu şekilde değiyordur. Şöyle hem göstereyim. Ya da e, çok sulak yerde kalmamıştır. Mesela bak yerde ama dibi temiz, yani altı temiz. Bu şekilde bol bol domatesimiz var. Tekirdağ tarafında olan varsa ya da buraya yakın olan ya da merak eden varsa her zaman beklerim. Domates toplamaya da gelebilir. Yeter ki domatesler olsun. Paylaşmak güzeldir. Ben böyle şeyleri severim arkadaşlar.
Yani domatese dokunduğumda bile domates kokusu geliyor. Beni bir numara cezbeden de bu. En çok sevdiğim olaylar bunlar. Biberlerim bol bol veriyor. Bunları var ya, hani beş kilo on kilo hep topladım. Hala verim veriyor. Şu an çok mutluyum. Anlatamam yani. Toprak benim bir numara sevgimdir. Hayat bazen toprağa bağlıyor insanı. Bu şekilde sonuçta topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ee, çok bol bol yedik. Her sabah kahvaltıda biber yemeye başladım. Daha sonrasında komşulara falan vermeye başladım. Dağıtıyorum öyle. Hani merak eden olursa veya beni izleyen yakında insan varsa, talep ederse emin olun verebilirim, hediye edebilirim. beş kuruş paraya gerek yok. İnsanları mutlu etmek en güzel mutluluk. Hani en güzel sevinç. Şurada soğanlarımız, sarımsaklarımız vardı. İzleyenlerimiz varsa şöyle şunları da göstereyim. Bunlar da yeşil acı olmayan biberlerimiz. Bak büyümüş. Kartlamaya başlıyorlar. Topluyorum topluyorum. Bitmiyor arkadaş. Bitmesin zaten. Allah versin bereketini. Yani isteyen olursa bu şekilde hep topluyoruz. Ne olacak? dört tane biber, bir tane domates, bir tane yumurta, bir domates eşittir sana melemen neredeyse. Şurada sarımsaklarım vardı. Şurada soğanlarımı ekmiştim. Soğanlarım kurudu. Toplamadıklarım bile var. Şöyle hepsini çıkarmadım bile isteyen olursa diye. Kuru soğan oldular neredeyse ama çok küçükler yani. Küçük küçük ektim çünkü soğan öbek halinde ekilmez. Tek tek ekilir aslında. Ama biz öbek gibi ektik. Yani kurumasın, çok sulayamıyoruz diye öbek ektik. Yani bu konuda bize kızanlar da olabilir. Çünkü soğan ekmeği bilmiyoruz değil ama bilsek de çok su olmadığı için üzgünüm, bu şekilde ekmek zorundayım. Suyum hala orada duruyor aylardır. Dibe gömmüştüm. Şöyle oturmaya bir yerim var. Gelen misafirim olursa buyursun gelsin otursun diye. Şurada kuşlarımız gelirse diye su doldurduk. Her seferinde dolduruyorum ama doğal su olduğu için yosun yapıyor. Şurada babamın hatırına diye ektiğim bir çiçek vardı. Yani o bayağı büyüdü. Artık üstünde azıcık gölgelik gibi yaptık. Bayağı büyüdü. Aşırı bir şekilde uzadı. Aşırı bir şekilde büyüyor. Büyüsün. Sonuçta babam istedi onu. Kabaklarım sürekli veriyor. Kabak eken varsa biliyordur. İki günde bir kabak koparman gerekir. Koparmıyorsan kabak çok fazla verir. Şöyle şu alttakiler gibi yamulmaya başlar abi. Kabak çiçekleri de sabah açarlar. Sabah altıda. Kabak çiçeğinin dolması yapılır. Bilmeyen varsa öğrensin. Çok fazla dibi, dibi koparılmaz. Kabağın kurutursun. Meyve vermeye başladıktan sonra sulamazsın. Damla sulama haricinde hiçbir şekilde sulama. Kabağa su gelirse kabak bozulur abi.
Ee, kabak çiçeğinin dolması da çok müthiştir. Tavsiye ederim. Bildiğin çiçeğin içine pirincini, meyve, işte malzemelerini koyarsın. Kabak çiçeğinin dolmasını yersin. Müthiştir. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Burada bana bunu yapan Şarköy ilçemiz var. Teyzem bol bol yapardı. Kulakları çınlasın. Sağ olsun. Gitsek de yine yapsa. İnşallah yakın zamanda onu da ziyaret ederiz. Bu şekilde dostlar. Hani video atamıyorum. Biraz kalabalık oluyor. Bazen uğraşmak gerekti. Çok fazla sulamaya geldim. Çok yorulduğum zaman oldu. Video atamadım. Takip edenleri varsa tekrardan çok çok özür dilerim. Ayçiçeklerimiz dizimize kadardı. Ayçiçeklerimiz neredeyse kurumaya başladı. Şöyle kuşlarımız var. Her seferinde kuşumuz burada uçuyor. Çok fazla gösteremiyorum güneşten ve günler çok uzadı. Karşımız deniz manzarası görünüyor. Şu taraf Ganostepe. Ramada otelimiz var. Oradan Çanakkale yolu zaten. Yeni otoban mevki. Kısmet olursa da şurada karşımızda yüz metre mesafede otoban geçişi buradan olacak arkadaşlar. Yeri merak eden olursa yani otobana çok yakın bir şekilde Hayrabolu yolu üzerinde yol içerisinde iki yüz metre, yüz metre tarzında. Hemen önümüzde şurada bir Tekirdağ Malkara yolu var. İlçemize bağlayan büyük bir yol var. Yolda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Tertemiz, rahatlıkla seksen doksan yüz gidebiliyorsunuz. Yani merkezi bir yerdeyiz. Herkese böyle bir yer Allah nasip ederse inşallah herkes alır ve bir şekilde burayı eker biçer bu tarzda. En kötü ihtimal oturursun burada, bir bardak su içersin. Yine bir huzurla keyfe bak, keyfine bakarsın. İnsanlar sürekli oturuyor, keyif yapıyor. Hani çok ben bu kadar gelişeceğini, buraların böyle insanlar geleceğini, burada oturacağımızı hiç düşünmüyordum. Bizim yeri aldığımızda yerimiz bu şekilde otluktu ki orası da şu an satılık. Yani burada yanımızda bir yanımızdaki insanlar vardı. Telle kapalıydı ve biz vardık. Telle biz zaten kendimiz yaptık. Hani güzel gidiyor. İnşallah belediyede şu an dosya masrafları olsun, diğer dosya evrak işleri her şey hazırlandı. Kısmet olursa çok yakın bir zamanda su ve elektrik için başvurular yapıldı. Buraya su ve elektrik gelmesini bekliyor herkes. Gelirse zaten burası artık bir böyle bir tatil sitesi gibi bir şey olur. Kimse kimsenin etlisinde sütlüsünde hiçbir şekilde polemik olsun, başka bir şey olsun hiçbir şekilde yok. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bir sıkıntı görmüyoruz kimseden. Keyfimiz yerinde. Şurada bir Tuncay abimiz var. Buradan reklam ol, ol, olmasın ama reklam değil. Dores Giyim Tekirdağ Çarşı'da. Şu kendisi. Çok fazla ilgileniyor yerle. Çok fazla uğraşıyor. Kendi çocukları, çocukları var. Hani ben onu gördükçe benim daha çok bir şeyler yapasım geliyor. Allah nazardan saklasın. on numara bir baba. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Biraz sonra da kendi yanına gideceğim. Bir isteği var mı diye sorup ben de evime doğru yol alacağım. Bir sonraki videoda, bir sonraki zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.